Değerli dostlar, sevgili meslektaşlarım, son zamanlarda abi dışarıdan ana arı almak istiyorum. Çok kaliteli ana arılar varmış, işte Belfastlar var, yabancı kökenli karniyollar var. Onlardan almak istiyorum. Müthiş bir İtalyan arısı varmış, Ukrayna arısıymış, Karpat, Rus. Süpermiş, böyle çalışıyormuş, böyle çalışıyormuş. Sevgili dostlar, bizler bunu daha önce anlattık. Bu zaten doğal bir oluşuma ters. Yani insanların fıtratına nasıl bazı şeyler tersse, arılar için de bu terslik söz konusu. Zaman içerisinde kendi bölgemizin ekotipi oluşmuş sevgili dostlar. Bizler inancımız gereği Cenab-ı Allah bu şekilde yaratmış diyoruz. Amenna. Yani ne demek bu? Hep verdiğim bir örnek var sevgili dostlar. Doğu Karadeniz'de Kafkas arısı iridir. Serin iklim arısıdır. Serini sever. Oranın yağmur koşulu, hava koşulları da oraya göredir. Kuvvetli bir arıdır. Beraberinde sevgili dostlar dil yapısı uzundur. Bakıyorsunuz bitki florasına hep yüksümsü bitkiler, yani bitkiye göre yaratmış yaratan. Ya da ya abi o işleri karıştırma, siz bilirsiniz, ben inancım gereği bunu söylüyorum. Ama o zaman da şunu demek zorundasınız. Doğa, ben o şekilde söylemiyorum ama evrimleşe evrimleşe işte seleksiyonunu tamamlamış, en iyi arı orada o olmuş demek zorundayız. Yani her halükarda kaçamayız. Şimdi maalesef yabancı kökenli arılar var. İşte bakın benim arım çok sakin. Bizim arımız da sakin sevgili dostlar. Ama zaman içerisinde kendi arılığımızda biraz daha sakin olan ırklardan üretmeye çalışıyoruz. Ama çok ciddi kavgalarımız oluyor dönem dönem. Yağmurlu havalarda, kapalı havalarda, bunlarda ciddi problemler yaşıyoruz. Abi benim arım çok sert, çok hırçın, dayanamıyorum, değiştireceğim. Ben de izledim. Bakın benim arım ne kadar güzel, ne kadar sakin. Sizin arılarınız hırçın, alın bundan. Böyle bir şey de yok ki. Aynı insan gibi düşünün. Hayvanlarda her zaman, lütfen bu konuya dikkat edin. Hayvanlarda her zaman güçlü olan kazanır sevgili dostlar. İnsanlar gibi bir kanuna dayalı bir durumları yoktur. Güçlü olan, alfa olanlar kazanır. Güçlü olan diğerine çöker. Siz sakin arı alacaksınız. Çevrenizdekiler gelecekler, sizin aranızda iki tokat çakacaklar. İçeriye girip yağmalayacaklar. Sakın bunlara özenmeyin. Arı kendi bölgenizin ırkı ise zaten o şartlara göre kendi refleksini oluşturmuş. Yani arının hırçın olmasının sebebi o bölgedeki sebeplerden kaynaklanıyor sevgili dostlar. Yağmalanmak istemiş, dur demiş, öyle şey yok. Sert olmuş. Zaman içerisinde kendi seleksiyonunu en güzel şekilde tamamlamış. Yani hırçın olması kötü bir şey değil ki. Kendini yağmalatmaz. Varroa'ya karşı dirençli olur. Hırçın arı, tecrübeli arıcılarımız bileceklerdi ki müthiş bal yapar. Harika bal yapar. Öyle diyorsun abi de kovanı açıp bakamıyoruz. Sevgili dostlar, her güzelin kusuru olur. Merak etmeyin. Hırçın arı kışlatmadan da güzel çıkar. Pazarlama tekniği olarak ben de bir ana arı üreticisiyim sevgili dostlar. Ben de ana arı üretiyorum. Ama pazarlama tekniği olarak sakin arı, şöyle arı, böyle arı, görün bak, alın bunu satın. Bunlar doğru şeyler değil.
İnanın zaman içerisinde kendi ırkımızın bozulması çok kötü bir şey. Çok kötü bir yere gidiyor. Bunu 1980'li yıllarda tahmin hatırlıyorum takriben başlarında İsrail denedi sevgili dostlar. Ülkesindeki, biliyorsunuz çok bilirler ya kendileri her zaman, ülkesindeki bütün arı ırklarını yok ettiler bile bilinçli olarak. İtalyan diye kendileriyle ürettiği bir ırka yöneldiler. Perişan oldular, rezil oldular. Suriye arısının bir alt türüydü kendi arıları. Şu anda da ahlar vahlar içindeler. Bu hataya düşmeyelim. Ülkemiz ana arı gen çöplüğüne ne olur dönmesin. Herkes kendi bölgesinin ırkıyla çalışsın. Daha önce anlattık, yine anlatalım sevgili dostlar. Ne demek bu? Yani burada bir tane komşu köpeğimiz de geldi. Bakın bu bile sevgili dostlar bizim bölgemizin yani kendi köpeği. Yani kendisi zaman içerisinde komşularımızın köpeği sevgili dostlar. <laughs> Yemek getiriyoruz onlara. Bizi görünce hemen yine geldiler. Zaman içerisinde bu güzel hayvanlar bile sevgili dostlar kendi ekotiplerinin sertliğini oluşturuyor. Köpeklerde bile böyle, hayvanlarda da böyle biliyorsunuz. Yığılca atlarını biliyorsunuz. Yani hepsi kendi refleksini, kendi dinamiğini oluşturuyorlar. Abi sert. Ya sert olacak. Demek ki o bölgedeki sorunlar onu gerektiriyor. Kış şartları, dışarıdan gelen gezginci arıcıların kovanlara yağmalamak isteyişi. Yani şartlar arıyı oraya getirmişse hiç mesele yok. Zayıf arı alın o zaman. Gelsin bir tane arı, bir girsin şöyle bir yağmalasın dursun sizi. Abi ben kovanları yeter ki rahat rahat çalışayım. Hiç endişe etmeyin. Tabii ki bazı arılar biliyorum körükten de anlamıyor sevgili dostlar. Bunu da kabul ediyorum. Basıyorsunuz körü, basıyorsunuz körü ama inanın ne olur vazgeçmeyin. Ufaktan birkaç kovanınız bulundurabilirsiniz. Kendi ırkınızın sakinliğini zaman içerisinde zaten oluşturabilirsiniz ama dışarıdan bu sakin arı diye özenti şeklinde ne olur yalvarıyorum. Ben akademisyen olarak bu çalışmaları desteklediğim için söylüyorum. Yani çok üzülüyorum. Bu video YouTube'da kalacak. Belki torunlarım 70 sene sonra bunları izleyecek. Diyecek ki ya dedem ne güzel söylemiş. Daha o zaman söylemiş bunları. Ne olur bu çöplüğe izin vermeyelim sevgili dostlar. Kendi analarımızı kendimiz üretelim. Kendimiz üretebiliriz. Ben bakın tekrar söylüyorum. Anaları ürettiğim halde bunları söylüyorum size. Herkes kendi yöntemiyle öğrenebilir. Kolay larva transferleri yöntemleri var. Koloniyi anasız bırakıp sevgili dostlar daha sonrasında yüksük yaptırıp bu şekilde ana arı üretenler var. Ben de bakıyorum çok değerli dostlar var. İnanılmaz güzel içerik üreten bir sürü arıcı ve arkadaşlarımız var. Hepsini izliyorum. Hepsini takdir ediyorum. Benim herkesle muhabbetim güzel. Hepsini seviyorum. Arıcılığa hizmet eden herkes benim için çok değerlidir.
Yine Yasin diye bir kardeşimiz var. Kapak yöntemi yapmış. Kişiyi sevmeyebiliyorlar. Kişiyi sevmemek o yöntemin yanlış olduğu anlamına gelmez. İnanılmaz bir yöntem. Gördüm baktım, harika ana arılar çıkıyor. Çok da basit bir yöntem sevgili dostlar. Aynı zamanda bu videoda yorum olarak o videonun linkini de koyabiliriz. Yani kendi ana arılarımızı kendimiz üretelim. Kendi sistemimizi kendimiz üretelim. Ne olur dışarıdan hırçınmış, şöyleymiş, böyleymiş, çok bal yaparmış, az bal yaparmış. Bu mazeretlerle ana arı çöplüğüne dönmeyelim. Ülkemiz gen çöplüğüne dönmesin. İç Anadolu ve etrafındaki bulunan arı ırklarımız Anadolu biliyorsunuz. Yabancılar Anatolia der. Doğuda Sayrı, biraz da Anadolu, özür diliyorum, İran, Iron derler. Güneyde Sayrı, Suriye arısı. Kıbrıs arımız var. Kypris der yabancılar. Doğu Karadeniz malum, Kafkas. Orta Karadeniz, Batı Karadeniz. Hatta Batı Karadeniz'de yine güzel arı ırklarımız var biliyorsunuz. Anadolu arısının alt türleri var. Yine Muğla arımız, Yığılca sevgili dostlar. Bunlar hep kendi tiplerimiz. Trakya'da Trakya Karniyol ekotipi. Arı alacaksanız da kendi bölgenizin arısını almaya çalışın. Ne olur size bir arkadaşınız, bir kardeşiniz olarak yalvarıyorum. Hani ana arı çöplüğüne dönmeyelim. Çok zahmet çekeriz, çok üzülürüz. Bunların bedelini zamanla öderiz. Size bundan biraz samimi olarak bahsetmek istedim. İçim acıdığı için bahsetmek istedim. Sağlıcakla kalınız. Hepiniz Allah'a emanet olunuz.